Barun Sobti'nin yeni web dizisi A Cold Mess. Asur filminden sonra Barun Sobti ve Ridhi Dogra şimdi de A Cold Mess için tekrar bir araya geldi. Çekimler Belgrad'da başladı. Alt Balaji'nin yeni dizisi A Cold Mess'te Barun Sobti ve Ridhi Dogra başrolü paylaşacak. İkili şu anda Sırbistan'ın Belgrad kentinde web dizisi için çekim yapıyor. Barun Sobti ve Ridhi Dogra Asur filminde eski bir çift oynadı. İkili gerçek hayatta çok iyi arkadaş. Yeni web dizisi A Cold Mess'te aşık bir çifti canlandıracaklar. Dizi romantik temalı bir dizi. Ekta Kapoor da A Cold Mess'in lansmanını duyurdu. Bu arada Barun Sobti en son 200 Hala Ho'da yer almıştı. Ayrıca Iss Pyaar Ko Kya Naam Doon Bir Garip Aşk'taki Arnav karakteriyle şöhret oldu.